Merhaba arkadaşlar. Bir soru bir konuyla yine karşınızdayız. Bugünkü sorumuz bir ikizkenar üçgen sorusu. Hadi hep birlikte sorumuza bakalım. ABC bir ikizkenar üçgen. AB ve AC uzunlukları birbirine eşit. Yani şu iki uzunluk birbirine eşit verilmiş arkadaşlar. ED 3 santim, DF 4 santim ve EDF açısı 135 derece olduğuna göre AC kaç santimdir diye bize sormuş. Şimdi arkadaşlar soruya geçmeden önce bu soruyla alakalı bir özelliğimizi söylemek istiyorum. ABC bir ikizkenar üçgen olmak üzere şu iki kenar şöyle ikizkenar üçgen olsun arkadaşlar. İkizkenar yani eşit olmayan kenardan alınan rastgele bir noktadan diğer kenarlara iki tane diklik çizelim. Bu dikliğin uzunluğu x, bu dikliğin uzunluğu y olmak üzere arkadaşlar. Bu dikmelerin toplamı ikizkenar üçgenimin eşit açılarından çizilen yüksekliğe eşittir. Yani bu yükseklik x artı y'dir. Dileyen buradan da çizebilir. Bu yükseklik de gene x artı y'dir diyoruz. O zaman arkadaşlar şimdi bu özelliğimizi soruya uygulayalım. Şimdi soruya baktığımızda hangi açıların birbirine eşit olduğunu görüyoruz. Buradaki B açısıyla C açısının birbirine eşit olduğunu görüyoruz. Niye? Çünkü buradaki iki uzunluk birbirine eşit verilmiş soru. O zaman arkadaşlar buradan inilen dikme, yani eşit açılardan birinden inilen dikme 3 ile 4'ün toplamı olan 7 santimdir diyoruz ve yüksekliğimiz 7 santim oluyor. Şimdi benden AC uzunluğu istenmiş. Yani buradaki x uzunluğu istenmiş ama soru buradan daha fazla gitmiyor. Gitmemesinin nedeni tabii ki buradaki daha 135 dereceyi kullanmamış olmamız. Hemen oradaki 135 dereceyi kullanalım arkadaşlar. Şuraya dikkat etmenizi istiyorum. Bakın şurası bir dörtgen ve dörtgenin iç açılar toplamı 360 derecedir. İki tane 90 derece burada karşılıklı varsa 180 yapar. Burası 135 ise o zaman buradaki A açısına 45 derece kalmış olur. O zaman buradaki açı 45 derecedir diye söyleyebiliriz. Şimdi dikkatli bakacak olursak buradaki AHC üçgenine bakın. Burası 90, 45, 45 olduğu için ikizkenar dik üçgendir. Buradaki uzunluklar 7, 7 ise 90'ın karşısı 7 kök 2 santim olarak çıkacaktır. O zaman doğru cevabımız E seçeneğidir arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız beğenip takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.